Arkadaşlar merhaba. Bu içerikte şöyle bir sorun var. Şimdi bu ipin ucundan ben çekiyorum. Şuradaki hareketli makara yükseliyor ve ikinci şekle evriliyor durum. Şimdi acaba buradan çektiğim zaman işte şu makara mesela eğer h kadar yükseliyorsa, şurası h ise mesela ikinci şekle baktığım zaman ne olmuş oldu? Bunun şu merkezi h kadar yükselmiş oldu. Acaba ben bu ipin ucundan ne kadar çekmeliyim? Ve buradan benim ne kadar çekmem gerektiği, yani bunu h kadar yükseltmek için benim ne kadar çekip çekmemem gerektiği şu makaranın dönüp dönmemesine bağlı mı? Onu sorgulamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar buraya bakarsanız sistemin geometrisi aslında ne kadar çekmem gerektiğini belirleyecek. Yani bir kere şu ipin boyu sabit değil mi? İpin boyu sabit kalmaya devam edecek. Yani sol taraftaki şekildeki ipin boyuyla sağ taraftaki şekildeki ipin boyu ne olması lazım? Aynı olması lazım. Değil mi? O zaman şimdi bir bakalım. Mesela şurada sarılı şöyle bir ip var. Burada da sarılı aynı miktarda bir ip var. Dolayısıyla burada bir değişken yok. Peki şuraya bakalım. Burada sarılı şöyle bir ip var. Burada da o devam ediyor değil mi? Bunlar değişken değil. Şimdi aynı zamanda bakın şurada H kadar ip var. Burada da H kadar ip var. Değil mi? H, H, 2H'lık bir ip ve burada bu kısalmış bakın. Onlar artık yok. O zaman ne olmuş olmalı? Yani şurası da ne olmalı o zaman? Burası da 2H olmalı. Demek ki ben bunu H kadar yükseltmek için aslında buradan 2H çekmem gerekiyormuş. Ve benim bu çekme miktarım, yani 2H çektiğimde bunun H kadar yükseleceği, bunun dönüp dönmemesiyle ilgili bir şey değil. Yani eğer bu iple arasında mesela kayma olmuyorsa, yeterli sürtünme varsa bu ne yapacaktır? Dönerek yükselecektir. Değil mi? Bir yandan dönecektir, bir yandan yükselecektir ve ben bunu 2H çekersem bu ne yapacaktır? H kadar yükselecektir. Ama öte yandan iple arasında bir sürtünme yoksa, sürtünmeleri önemsemezsem, makara kütlesi önemli değilse vesaire, o zaman ne olacaktır? Yani burada bir dönme hareketinden bahsetmem, değil mi? İmkansız olacaktır, dönmeyecektir. Dolayısıyla çünkü bunu döndürecek şey iple arasındaki sürtünmedir, değil mi? Dolayısıyla bir dönme hareketi gerçekleşmeyecektir. Ama yine ben buradan 2H çektiğim zaman şu ipin ucundan yine bunun merkezi ne yapacaktır? Yine H kadar yükselecektir. Yani bu makaranın dönüp dönmemesiyle ilgili bir olay değil. İpin boyunun sabit kalmasıyla ve sistemin geometrisiyle ilgili bir oran var. 1'e 2 durumu var. Peki bu makaralarda yükselme, alçalma miktarlarını acaba daha kolay bir şekilde, daha pratik bir şekilde nasıl bulabiliriz? Şimdi bunu anlatmak istiyorum. Şuraya bir önce zoom yapalım. Şimdi önce klasik yoldan bir şeyleri size hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir yatay bir zeminim olsun. Şimdi bu yatay zeminde şöyle bir silindirim var.
Yani bunlar aynı silindirler olsun. Büyüklüklerini biraz farklı çizmiş gibi oldum. Önemli değil. Şimdi bakın şu silindir şu yönde dönsün ama sadece dönsün. Sadece merkezi etrafında dönen bir silindir olsun. Şimdi o zaman bu silindirin eğer açısal hızı omega ise, yarıçapı r ise bu noktanın hızı ne olur? Böyle olur değil mi? Omega r. Şu noktanın hızı ne olur? Bu noktanın hızı da böyle olur. Omega r. Mesela şu noktanın hızı ne olur? Böyle olur. Omega çarpı r. Bu noktanın hızı da yine böyle olur. Omega çarpı r. Bu ne yapmış oldu? Bu sadece dönme hareketi yapıyor. Peki hangi nokta etrafında dönme hareketi yapıyor? Şu O noktası dediğim geometrik merkezi etrafında bir dönme hareketi yapıyor. Şimdi bunun altındaki de sadece öteleme hareketi yapsın. Şimdi eğer bir cisim sadece öteleme hareketi yapıyorsa cismin üzerindeki bütün noktaların hızları her an eşit büyüklüktedir. Ve aynı zamanda aynı yöndedir. Yani cismin üzerindeki noktaların, bütün noktaların hızları eğer eşitse, yani hem büyüklük hem yön olarak eşitse anlamı çıkıyor buradan. Çünkü hızların eşit olması için hem büyüklüklerin hem yönlerinin eşit olması lazım. O zaman bu cisim öteleme hareketi yapıyor deriz. Yani öteleme hareketi aslında bir katı cisim için ifade edilen bir şey, değil mi? Çünkü katı cismin üzerinde bir sürü nokta var. Tek bir noktadan oluşmuyor. Noktasal bir cisim değil. Ve bu noktaların, cismin üzerindeki bütün noktaların hızlarının aynı yönde olması anlamına geliyor öteleme hareketi yapması. Dolayısıyla bu bir öteleme hareketi yapıyorsa, mesela bu noktanın hızı V ise bu noktanın hızı da yine aynı olacak. Bu noktanın hızı da yine aynı olacak. Arkasındaki noktaların hızları da, öndeki noktaların hızları da hepsi V büyüklüğünde ve aynı yönde olacak. Şimdi bu iki hareket birleştiğinde kaymadan dönme elde edebilmem için benim, yani bu silindirin kaymadan dönme hareketi yapabilmesi için, bakın bu noktanın dönmeden kaynaklı ne vardı? Bir hızı vardı değil mi? Omega R. Ama aynı zamanda bunun ötelemesinden kaynaklanan bir hızı da vardı değil mi? Eğer bu iki hızın toplamı sıfır yapıyorsa o zaman bunun şu zemine temas noktasının hızı nedir? Sıfırdır. Zeminin hızı da sıfır olduğu için böylece bunun kaymadığı anlamını çıkartabilirim değil mi? İki tane yüzey birbirine dokunan iki tane yüzeyin hızları eğer eşitse zaten orada bir kayma yok demektir. Dolayısıyla bunun kaymadan dönerek ilerleyebilmesi için zemine dokunan noktasının hızının zeminle aynı olması, yani sıfır olması gerekir. Bakın bu gerçekten yola çıkarak bu A noktası mesela, A noktasının hızının sıfır olması gerektiğini söylüyoruz değil mi? Kaymadan dönme için. Dolayısıyla buradan da V eşittir omega R elde ediyorum. Peki buradan ilerleyerek o zaman şöyle diyebilirim. Mesela şuranın ötelemeden kaynaklanan bir hızı vardı, V'ydi değil mi? Bir de dönmeden kaynaklanan omega R vardı. Ama omega R'nin de artık V olduğunu biliyorum. Çünkü A noktasının hızının sıfır olması gerektiğinden bu sonuca varmıştık. Dolayısıyla o zaman bu da V'dir. Peki o zaman bu noktanın bileşkesi ne olacaktır? Bu iki hızı toplarsam 2V olacaktır değil mi? Peki merkezi? Merkezi bir dönme hareketi yapıyor mu? Hayır. Merkezi ne yapıyor? Sadece öteleme hızından bahsedebilirim. O zaman o noktanın hızı da yine ne olacaktır? V olacaktır.
Şimdi peki ben bu hızları daha pratik bir şekilde nasıl elde edebilirim? Şimdi onu düşünmek istiyorum. Şimdi şöyle yapmak istiyorum. Bakın silindirin üzerine çeşitli noktalar koydum. Şimdi bu silindiri A noktası etrafında döndüreceğim. Bakın neler oluyor. A noktası etrafında döndürdüm. Ne oldular? Biraz ilerlediler değil mi? Şimdi iddiam şu. Diyorum ki bu kaymadan dönerek ilerleyen silindir kütle merkezinin ötelemesi artı, daha doğrusu şöyle diyelim, geometrik merkezinin ötelemesi artı geometrik merkezi etrafında dönme hareketinin birleşimiydi demiştik değil mi? Ama aynı zamanda bu silindirin hareketi şu zemine temas noktası etrafında anlık olarak saf dönme hareketidir. Yani bu silindir anlık olarak A noktası etrafında sadece döner. A noktası etrafındaki dönme hareketi biraz önce bahsettiğimiz iki hareketin zaten birleşimini otomatikman verir. Ama bakın ne diyorum? Anlık olarak. Yani ben mesela şimdi ne yapıyorum? Mesela bunu çok döndürürsem böyle. Bu şimdi anlık bir dönme mi oldu? Hayır. Bunun bu pozisyona gelmesi için bayağı bir zaman geçiyor değil mi? O zaman ben anlık bir hareketten bahsetmek için limit duruma bakmam lazım. Yani ne yapmam lazım? Süreyi minimuma indirmem lazım. Peki süreyi sıfıra götürürseniz bunun A noktası etrafında dönmesi de ne olur aslında? Minimuma gider. Yani yine bir şeyleri görmek adına bunu biraz hareket ettireceğim. Şimdi aslında bu bile değil. Aslında bizim mesela şunu inceliyor olmamız lazım. Görüyor musunuz? Bunu inceliyor olmamız lazım. Ama yine de ben bunu bu kadar çeksem bile yine bir şeyleri görebileceğiz. Ama mesela böyle değil, değil mi? Böyle değil. Şimdi bakın eğer bunu böyle çekersem, bakın şu sarıya bakın. Sarı ne tarafa gitmiş? Şöyle aşağı çapraza gitmiş sonucuna varıyorum değil mi? Ama aslında sarı noktanın hızının ne olduğunu biliyorum ben. Sağa doğru ilerlediğini biliyorum. Dolayısıyla bu değil. Ama bakın az çekersem, çünkü anlık harekete bakıyorum ben. Ne oldu? Bakın sarı olan nokta, ortadaki nokta sağa ilerledi. Üstteki nokta ne oldu? Sağa ilerledi değil mi? Bunu biraz daha hatta küçülttüğümü düşünün. Daha anlık duruma daha yakın bir haldeyiz şimdi. Ne oldu? Bakın sağa doğru ilerlemiş oldular değil mi? Şu sol taraftaki nokta mesela ne yaptı? Sağ üst çapraz. Sağdaki nokta ne yaptı? Sağ alt çapraza gitti değil mi? İşte bunları görebiliyorsunuz. Şimdi buradan hareketle o zaman devam edelim. Şimdi diyorum ki o zaman bu A noktası etrafında saf dönme hareketi var anlık olarak. Madem öyle bu nokta etrafında sadece dönüyorsa şimdi bakıyorum o zaman şunun uzaklığı buraya ne? R değil mi? O zaman buranın hızı omega çarpı R'dir. Ve omega çarpı R'ye mesela V diyorsam, bu merkezin hızı V ise dikkat edin şu noktanın A noktasına uzaklığı ne kadar? Burası da R olduğuna göre 2R uzaklıkta. Dolayısıyla A noktası etrafında bu döndüğüne göre anlık olarak o zaman o noktanın hızı da ne olacaktır? Omega çarpı 2R olacaktır. Yani bu da 2V'dir. Değil mi? Şimdi mesela şu noktanın hızını yorumlamak istiyorum. Bu noktanın hızını yorumlamak da gayet kolay. Bu çizdiğim doğruya ne olmalı? Bu böyle döndüğüne göre, değil mi? Saat yönünde döndüğüne göre demek ki bu yönde bir hızı olacak. Buraya dik daima.
Ve büyüklüğü de ne olacak? Omega çarpı kök 2R olacak değil mi? Çünkü şu kök 2R uzunluğunda. R, R, ikizkenar üçgen, dik üçgen. Burası da kök 2R. Yani bu da neymiş o zaman? Kök 2V'ymiş değil mi? Peki mesela şu noktanın acaba hızının yönü nasıldır diye anlamak istiyorum. Nasıl olmalı? Şuraya dik olmalı değil mi? A noktasından çekiyorum doğru mu? Bu doğruya dik olmalı. Aynı zamanda böyle döndüğüne göre şöyle bir hız olmalı. Yani şu çizdiğim mavi kesikli çizginin uzunluğu mesela x ise bunun hızı da tam bu noktanın hızı da ne olacaktır? Omega çarpı x olacaktır. Mesela burada eğer bir çamur parçası varsa, bu bir tekerlekse, onun eğer kopuyorsa oradan ne yapacaktır? İşte şu yönde hareketine başlayacaktır değil mi? Şimdi şekil üzerine biraz önce bunu döndürdüğüm zaman bakın bu şekli elde etmiştik. Bunun üzerinden bakalım. Şimdi bu nokta etrafında birazcık bunu çevirdim. Ne yaptım bakın bu böyle gitmiş değil mi? Yani mesela x kadar ilerlemiş olsun. Bu da ne yapmış oldu? Bu da 2x kadar ilerlemiş oldu. Üçgenin şuradaki üçgen benzerliğinden bunu çıkartabilirsiniz. Bu x kadar ilerlediğinde bunun hızı v ise bu da ne olur? Bunun hızı da 2v olur zaten değil mi? Biraz önce konuştuğumuz şeyler işte. Mesela buranın böyle hareket ettiğini anlayabiliyorum. Buranın bu yönde hareket ettiğini anlayabiliyorum. Buranın bu yönde hareket ettiğini anlayabiliyorum değil mi? Tekrar bakalım. Bakın birazcık çekiyorum. Görüyorsunuz hareket miktarlarını. Ama dediğim gibi ne yapıyorum? A noktası etrafında anlık olarak saf dönme yaptığını söylüyorum. Dolayısıyla bunu abartıp böyle bu kadar çevirirseniz bu anlık bir hareket olmaz değil mi? Anlık harekete bakıyorum. Dolayısıyla minimum tutmam lazım döndürme miktarını. O zaman ne kadar, yani bu dönme miktarını ne kadar küçük tutuyorsam anlık duruma o kadar yaklaşıyorum. Dolayısıyla şöyle abartıp inceleyemem değil mi? Şimdi en fazla şöyle bakabilirim. Şimdi mesela ben buradan h kadar çekersem acaba bunun geometrik merkezi ne kadar ilerler? Bunu anlamak istiyorum. Şimdi bu nokta etrafında da kaymadan dönme hareketi gerçekleşsin. Yani A noktasında bir kayma gerçekleşmesin. Eğer öyleyse ne oluyordu şimdi? Bu noktanın hızı eğer v ise bu noktanın hızı ne oluyordu? 2v oluyordu değil mi? Mesela t sürede bunu çektiniz. H kadar çektiniz. Dolayısıyla bu nokta 2v hızla gittiğine göre o zaman şöyle diyebilirim. 2v çarpı t bana h'ı vermeli. Bu noktada v hızıyla ilerlediğine göre bu da v çarpı t olacaktır ve h bölü 2 olacaktır. Dolayısıyla bu noktada ne oluyor aslında? H bölü 2 kadar ilerlemiş oluyor. Bunu şöyle bir geometrik kullanarak da bulabilirsiniz. Mesela şimdi bu nokta neydi? Bu nokta etrafında anlık olarak dönme hareketi vardı değil mi? Şöyle çekersem mesela Bakın üçgen benzerliği görebilirsiniz. Yani burası h ise mesela şurası da ne olacaktır? H bölü 2 işte. Bu da h bölü 2 kadar ilerledi. Peki şimdi buna bakalım. Bunu h kadar çektiğim zaman bu ne kadar yükselir? H bölü 2 yükselir değil mi? Bunu konuşmuştuk. Aynı zamanda bu makaranın dönüp dönmemesinin de bir önemi yok. Yani siz buradan h kadar çekiyorsanız bu ipin boyu eğer sabitse, bu ip esneyen vesaire bir ip değilse o zaman h bölü 2 yükselecek. İster dönsün ister dönmesin. Durum bu. Ama bu kaymadan, yani ipte bir kayma gerçekleşmeden dönerek ilerliyorsa bulduğunuz sonuçla diğeri de zaten uyumlu oluyor. Dolayısıyla siz bu yükselme miktarını bu makara dönüyormuş gibi düşünerek bunu baz alarak yaptığınız zaman da zaten aynı sonuca varıyorsunuz. Yine yükselme miktarını bulabiliyorsunuz. Dolayısıyla bunu kullanabiliriz. Şimdi peki bu makara üzerinde hızın sıfır olduğu yer neresi? Dikkat edin. Yani şu soldaki ipi çeken bir şey var mı? Yok. İpin hızı sıfır değil mi soldaki? O zaman bu noktanın hızı sıfır. Şurada hız sıfır. Yani biraz önce ben bunu çektiğim zaman A noktası etrafında dönerek ilerliyordu, değil mi? Şimdi de şu nokta etrafında dönerek ilerliyor. Bir farkı yok yani. Yani buradaki yol ne olmuş oldu? Yatay yol işte şu. Şimdi düşey konumda tek farkı bu. Yani buradaki yol soldaki ip olmuş oldu. Şimdi o zaman şuradan mesela siz bunun mesela merkezi V hızıyla ilerliyorsa burası ne oluyordu? Burası da 2V'ydi değil mi? Dolayısıyla 2V hızla çektiğiniz yer H kadar ilerlemiş oluyorsa V hızıyla ilerleyen şu merkezde ne olacak o zaman? H bölü 2 ilerleyecek. Yani yine şöyle bir geometriden bile düşünebilirsiniz. İşte burası H ise şurası da ne oldu? H bölü 2 oldu. Çünkü burası H. Mesela şöyle bir soru yapalım. Şimdi ben buradan H kadar çekersem mesela makaranın merkezi ne kadar ilerler? Tamam, hızlara bakalım önce. Şimdi hızımın sıfır olduğu yer neresi? Burası değil mi? Bunu ben çektiğim zaman bu yönde bir dönüş gerçekleşecek. Bu nokta etrafında anlık dönme hareketi var. Şimdi R'ye 2R olsun bu şeylerin yarıçapları. Büyük, büyük silindirinki 2R olsun. Küçük silindirinki R olsun. Şimdi mesela şuraya bakıyorum. Buranın hızı o zaman şurası eğer R ise buna omega çarpı R'ye mesela V diyecek olursam mesela şu noktanın hızını hemen söyleyebilirim. Burası da R. Burası ne olacaktır? Burası 2V olacaktır değil mi? Omega çarpı 2R çünkü. Peki şurası da R. 3R oldu şimdi şu alt noktaya. Hızın sıfır olduğu noktaya uzaklık. Demek ki burası da neymiş arkadaşlar? Burası da 3V'ymiş. Güzel. Mesela şu noktayı bile bulabiliriz değil mi? Bu böyle dönüyor ya. Şimdi bu noktada o zaman ne olmalı? Sola doğru olmalı değil mi? Çünkü dönme yönü şöyleydi. Bu nokta etrafında anlık dönmeden bahsetmiştik. Ve bu da yine R olduğuna göre bu da sola doğru V oldu. Yani şurada bir ip olsa mesela bu ip aslında sola doğru salınıyormuş değil mi? Peki 3V ile çektiğiniz yer mesela H kadar çekiliyorsa, bu ip eğer H kadar çekiliyorsa demek ki bunun merkezi ne oluyor aslında? Burası 3V, burası V olduğuna göre ne olmalı? Bunun merkezi de demek ki aslında H bölü 3 ilerliyormuş değil mi? Burada da şöyle soralım soruyu. Şuradaki yük H kadar yükselmesi için ben acaba bu ipin ucundan ne kadar çekmeliyim düşey olarak yukarıya? Soru bu. Şimdi hızımın sıfır olduğu nokta neresi? Hangi yol üzerinde bu sistem ilerleyecek? İşte şu nokta etrafında değil mi? Bu nokta üzerinde ilerliyor. Bu noktanın hızı sıfır çünkü sol taraftaki ipi çeken kimse yok. Onun hızı sıfır. Dolayısıyla bunun temas noktası da ipte kaymadığı için sıfır. Şimdi o zaman ben bunu acaba ne kadar çekmeliyim? Yani şurası mesela V hıza sahipse şuraya bakıyorum. Şurası R olsun. Şurası da R olsun. Şurası da R. Burası da R. Şimdi bakıyorum. Şurası toplamda ne olmuş oldu arkadaşlar? 4R olmuş oldu değil mi? Şu V dediğim şey de bu arada neydi? V dediğim şey omega çarpı R'ydi değil mi? Bakın bu noktanın şuraya uzaklığı ne? R. Omega çarpı R. Peki şu soru işareti dediğim hızı bulmak istiyorum şimdi. Acaba bu nedir? Buna da mesela V üssü diyelim. Bu da omega çarpı 4R değil mi? 4R. Yani neymiş? 4V'ymiş. Bulduk o zaman. Soru işaretini bulduk. Yani burası 4V hızla çekiliyor. V hızla çekilen yer H kadar ilerliyorsa 4V hızla çekilen şey de ne olur aslında? 4H ilerler. Dolayısıyla siz buradan bunu H kadar yükseltmek istiyorsanız yükü, demek ki buradan ne yapmanız lazım o zaman? 4H çekmeniz lazım.